Selamlar, ben Başak. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Farmasi'nin mat likit rujlarının bütün renklerini inceleyeceğiz. Renkleri tek tek sizlere tanıtacağım. Videonun eski halinde rujların kodlarını söylemeyi unuttuğum için tekrar sizin için düzenledim videoyu. Kalıcılık testini de yapacağız beraber. Renkler gerçekten o kadar güzel ki hepsi tam yaz rengi. Birinci rujumuz Candy. Bu şekilde. Bronzlaştığınız zaman gerçekten çok tatlı durabilecek bir renk. İkinci rujumuz A U Natural. Yine bir öncekine yakın bir renk. Bir tık koyusu denilebilir. Zaten toplu şekilde renkleri göstereceğim. Sürme işlemini bitirdikten sonra. Bu arada bu rengimizin ismi de Goodness. Nude renkleri olduğu için hemen hemen birbirlerine çok yakın renkler. Çok ince bir çizgi var renkler arasında. Bu rujumuzun adı da Brave arkadaşlar. Yalnız kokusu efsane, o kadar güzel kokuyor ki buraya kadar geldi şu anda kokusu. Beşinci rengimiz ismi Skin. Bu renk daha çok açık tenlere yakışır gibi ama emin değilim. Evet. Açık renk bir teniniz varsa, beyaz tenliyseniz çok tatlı durabilecek bir renk Skin. Evet, son rengimiz de Confidence isimli. Aralarında en koyu olanı bu. Yine tabii çok aşırı bir koyuluğu yok. Normalde baktığımız zaman ama nude renkleri arasındaki en koyu rengimiz bu. Şöyle bir göstereyim. Renklerimiz bu şekilde. Açıklama kısmında da detaylı şekilde yazdım zaten. Bu tarz videoların da devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylı olarak kalıcılık testine beraber geçelim. Biraz zorlayacağız rujlarımızı. Bakalım terlediğimizde ya da şans eseri üzerimize bir şey döküldü ya da su içtik, bir şeyler yedik. Bakalım geçecek mi? Peçeteyi şöyle iyice bastırıyorum. Hafifçe bir bastırdım. Biraz daha sert bastırıyorum üzerine doğru. Kesinlikle yapışmıyor. Mat rujlarda bazen böyle hemen matlaşamama gibi durumlar oluyor. Ama görüyorsunuz peçetede hiçbir şey yok. Bulaşmadı. Sınırları biraz zorlayalım istiyorum aslında. Şöyle de bir deneyelim. Parmağımı da değdiriyorum. Hiçbir bulaşma, hiçbir şey yok.
Gördüğünüz gibi. Ya böyle olmasına rağmen o kadar hafif ki elimde. Ben sınırları biraz daha zorlayacağım. Ya direkt çeşmenin altına sokacağım elimi. Yani bu rujlar suya dayanıklı ruj serilerinden değil tabii ki ama sınırları zorlamak istiyorum bugün. Gördüğünüz gibi gayet kalıcı, hiçbir akma yok. Tam olarak da yaz rengi. Yazın alın ve kullanın bunu. Benim çok hoşuma gidiyor. Bu rengi genellikle geceleri tercih edebilirsiniz. Aslında gündüz değil de. Gerçi bu yaptığınız kıyafet kombiniyle de biraz alakalı ama ben diğerlerini sürekli olarak kullandığım için en üsttekini daha çok akşam gezmelerinde falan tercih ediyorum. Evet, yine dokunuyorum. Hiçbir şekilde akma, bulaşma, yapışma asla yok. Yani çok da memnun olarak kullanan birisiyim. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bu kadar kalıcı olup da gram ağırlık hissi vermeyen bir ruj. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.